Arkadaşlar merhabalar. Konu anlatımında üçgende açıda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yani beşinci özellikte kalmıştık. Sayfa numarası da galiba evet on üçüncü sayfadayız. Evet, on üçüncü sayfada beşinci özelliğe bakalım arkadaşlar. Bunu özellik olarak bilmeyebilirsiniz aslında ama açıortaylıklarla ilgili çok özel bir durum çıktığı için yine de bilmekte fayda var diye söylüyorum. Ama şunu söyleyeyim. Geometride genelde ben özellik falan vermiyorum arkadaşlar. Böyle temel mantığını verip bir de tanımlar üzerinden gidiyorum, haberiniz olsun. Tamam mı? Burada bir anlaşalım. Şimdi burada özellik vermezsek mesela ne vermişim ben burada? Bu iç açıortay, bu da iç açıortaysa alfa doksan artı A açısı bölü ikiye eşitmiş. A açısı burası iken doksan artı A açısı bölü ikiye eşitmiş. Niye? Mesela hocam burası elli derece olduğunda alfayı ben formülsüz bulamam mı? Tabii ki bulursun. X dersin, X dersin, Y dersin, Y dersin. Hocam iki x artı iki y artı elli eşittir yüz seksen. elli eşittir yüz seksenden iki x artı iki y yüz otuz çıkar. Ve x artı y'yi kaç bulursun buradan kardeşim? elli beş derece. Evet, elli beş olur mu? Dur bakayım. X artı y'yi kaç bulursun? altmış beş derece bulursun. Aa hocam x artı y altmış beş ise alfa da buradan kaç çıkar? yüz on beş derece çıkar. Bakın alfayı kaç bulduk? yüz on beş bulduk. Burada formülde yerine koyalım. doksan artı A açısı bölü iki yani elli bölü iki, doksan artı yirmi beş, o da kaç çıkıyor? yüz on beş çıkıyor. Formüle gerek var mı? Yok. Diğerinde bunda gerek var mı? Bunda da yok. X, X dersiniz, Y, Y dersiniz. X artı Y artı alfa. X artı Y'yi bulunca olay, olay bitti. Mesela burası elli ise burası yüz seksen eksi iki x, burası da yüz seksen eksi iki. İç açılar toplamından X artı Y'yi buldun. Bulunca direkt çıktı. Ya da en alttakinde yine gerek yok. Hatta ispatını direkt yapayım. X, X. Aa hocam iki açı yan yana geldi. İki iç açının toplam bir dış açı. Burası X artı alfa oldu. Burası da X artı alfa oldu. Hocam şu üçgenin dış açısı olduğu için burası, ben bu açıyla bu açıyı topladığım zaman ikisinin toplamı burası yapacak. iki x artı bu iki x artı iki alfaya eşit olacak. Yani iki x artı bu dediğim soru işareti olsun. iki x artı iki alfaya eşit olacak. iki x'lerden ay soru işareti diyelim iki alfa oldu. Gerçekten de alfa da A açısı bölü ikiye eşit oldu. Gördüğünüz üzere. Formüllere gerek var mı? Formülsüz yapabilirsin. Yani unutsan, mala bağlasan diyelim daha doğrusu. Ee, bazen böyle tabirler kullanacağız. Hemen bu soruyu çok rahat bir şekilde yine önceki bilgilerinle yapabilirsin. Yalnız ben bunları niye yazdım? Niye yazdın hoca? Ben bunları sebebini söyleyeyim şimdi niye yazdıysam. Özellikle iç açıortayların kesim noktasına ya da dış açıortayların kesim noktasına vurgu yapmak için yazdım arkadaşım ben bu soruları. Bakalım şimdi. Bakalım şimdi.
Hemen şunları da sileyim. Sildim, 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 sildim. Pardon arkadaşlar. İspat yapınca da böyle şunları da silmek de gerekiyor bazen. Yapacak bir şey yok. Tamam. Formül olarak ezberleyenler. Bak, B köşesinden C köşesinden açıortay çıktığı zaman kullanmadığın yer A açısı. Formül. İki tane iç açıortay arasında kalan açı alfa. doksan artı kullanmadığın açının yarısı. Öbürüne bak. Buradan dış açıortay B'den C'den de dış açıortay kullanmadığın açı A açısı. doksan eksi A açısı bölü ikiye eşit direkt burası. Ee, bir iç açıortay bir de dış açıortay arasında kaldığı zaman da arkadaşlar kullanmadığın açı burasıysa sadece ve sadece A açısı bölü ikiye eşit. Tekrarlıyoruz. İki tane iç açıortay arasında olduğu zaman doksan artı A açısı bölü iki. İki tane dış açıortay arasında kaldığı zaman doksan eksi A açısı bölü iki. Bir iç bir dış arasında kaldığı zaman da sadece ve sadece A açısı bölü iki. Yani A açısı bölü iki bütün formüllerde var. Dikkat ederseniz. Ama tekrar söylüyorum, ben burada buna vurgu değil, asıl şuna vurgu yapmak için ben bunu yazdım, bu özelliği yazdım. Neymiş hocam o? Hadi bakalım. Arkadaşlar burası ne, ne oldu? Dikkat edin, burası ne oldu? Hocam bu iç açıortay, bu da iç açıortay. Aha, İç açıortayların kesim noktası. İki tane iç açıortay bir noktada kesiyorsa bak iç açıortayların kesim noktasıdır I diyoruz. Hatta biz buna özel bir ad, unutmayın bunu. İç teğet çemberin merkezi de diyebiliyoruz. Üçgende açıortayda da bununla ilgili sorularda çözeceğim yine. Burada da var tabi. Aa hocam burası iç açıortay, burası iç açıortaysa burası iç açıortayların kesim noktası oldu. Peki üçüncü bir köşeden gelen de buradan geçiyorsa, I'dan geçiyorsa bu da ne olmak zorunda arkadaşlar? Açıortay olmak zorunda. Nereden geçiyor bu? İç açıortayların kesim noktasından geçtiği için hatta iç açıortay olur diyeceğiz. Sakın ama sakın bunu unutma. O zaman bu açıyla da bu açı eşit olur diyeceksiniz. Hatta bazı sorularda arkadaşlar açıortay olmasını kullanacağız burada. Özellikle büyük ihtimalle yapamadığınız sorular bunlardan kaynaklanacak. Açıortaylar varsa bakın kesim noktası var mı diye. Peki burada da aynı şey var mı hocam? Bak hocam bu dış açıortay dış açıortaysa tabii ki var. Burasına ne diyormuşuz? Dış açıortayların kesim noktası. Yalnız bunun diğer adı da neymiş? Dış teğet çemberin merkezi. Hocam o zaman bir üçüncü köşeden gelen, niye üçüncü köşeden gelen diyorum? Çünkü A B C üçgenimiz, asıl üçgenimiz A B C ya. İsterseniz A B C üçgeni karalayalım. Bizim A B C üçgeninde, bizim A B C üçgeninde bir dış açıortaylar var burada. Şu üçgende dış açıortaylar var. Bak B köşesinden ve C köşesinden açıortaylar çıkmış. A köşesinden gelen de açıortayların kesim noktasından gelmiş. O zaman bu da ne olur diyeceğiz arkadaşlar. Bu da açıortay olur diyeceğiz. Yani bu da açıortay Olur. Ama nasıl olur? Arkadaşlar bu dış açıortay olamaz. Çünkü bakın iç açıyı bölüyor bu. Bu e, iç açıortay olmak zorunda. Yani buradaki iç açıyı iki eş parçaya bölecek. Bunu da iki noktayla gösterelim şu şekilde. Bu açılar da birbirine eşit olmak zorunda. O yüzden biz şunu söyleyebiliyoruz. Bir üçgende ya üç tane iç açıortay bir noktada kesiyor. Yaz kenara. Kenara yaz, oraya bir yere yaz ya da en alta yaz bunu. Ya üç tane iç açıortay bir noktada kesiyor ya da iki dış bir iç bir noktada kesişiyor arkadaşlar. üç tane dış açıortay bir yerde kesişmiyor. Sen mesela şu açının dış açıortayı şu ya. Bak ikisi burada kesişiyor. Üçüncüsü burada kesişebilir mi? Kesişmez arkadaşlar. Oradan da anlayabilirsin zaten. Tamam mı? Buna da dikkat et. Kalemim dondu. Bir saniye. Heh, geldi kendine. Tamam mı? O yüzden buna dikkat et. Tekrarlıyorum. Yazdın kenara değil mi? Ya üç iç açıortay bir noktada kesişiyor ya iki dış bir iç kesişiyor. Peki bu nasıl bir açıortay olurmuş arkadaşlar? Bu da iç açıortay olurmuş. Hemen iç açıortayı da yazdık burada. Peki öbürüne gelelim. Bakın şimdi dikkat edin. Şu üçgenimizi yine karalayalım isterseniz. Asıl üçgenimiz bizim bu. Bakın şu bilgileri vermek için anlattım aslında bunu. Bizim üçgenimiz bu. Aslında formülle işim yok benim. Bizim üçgenimiz bu. Eyvallah hocam. Bu üçgende şuradan bir iç açıortay, buradan bir dış açıortay gelmiş. Yine iki tane açıortay bir noktada kesişiyor. Nerede kesişiyor? Burada. Hocam burası açıortayların kesim noktasıdır. Peki iç açıortayların mı dış açıortayların mı? Hemen şu bilgi aklına gelecek. Ya üç tane iç açıortay bir noktada kesişiyor ama hocam bu iç, bu iç değil ki, iç açıortay olamaz. Ya da iki dış bir iç açıortay bir noktada kesişiyor. O zaman bu dışsa bu içse bu köşeden gelen de şuradan geçiyorsa bu da ne olmak zorunda arkadaşlar? Açıortay olmak zorunda. Açıortay olur. Peki nasıl açıortay olacak? Bu iç, bu dışsa iki dış bir iç olduğu için bu dış açıortay olacak. Şu açılar mı eşit olacak? Hayır. Dikkat. Hayır, hayır. O dış açıortay olacağı için dış açı, bakın A köşesinin iç açısı burası. Dış açısı neresi arkadaşlar? yüz seksene tamamlayanı, yani şuradaki açılar birbirine eşit olacak arkadaşlar. Unutmayın. Bu arada bu içle dış arasında kalan açı alfa ise burası neydi? iki alfaydı. Bakın şurada bir antrenman yapalım. Şunu da anladık dış açı ortay olduğunu. İçle dış arasında kalan açı alfa ise burası neydi? iki alfa. Yukarıda da bir antrenman yapmak istiyorum. Bakın burada da var aynı şekilde. Bu iç açı ortay oldu ya. Şu iç ve şu dış arasında bir açı ortay. Şuraya x diyecek olursam dikkat edin. Hocam bu da açı ortay ama bu x açısı nerede? A'dan ve B'den çıkan açıortaydan bahsediyorum. Dikkat. A'dan ve B'den bir açıortay çıkmışsa açıortay çıkmayan yer neresi? Burası. Değil mi? O zaman buranın ne olması lazım arkadaşlar? Bu içle bu dış arası x ise açıortay çıkmayan yer iki x. Ya da aynı şeyi şunun için de söyleyebiliriz. Burası y ise Bu nerede? Bu da A'dan ve C'den gelen açıortaylar arasında. Hangi açıyı kullanmadım? B'yi. O zaman burası Y ise burası da iki Y olur. Bazen de bunu kullandıran güzel sorularla da karşılaşabiliyoruz. Bu kadar ağır çıkabilir mi? Ya işte zannetmiyorum ama yine de ne olur ne olmaz. Biz her şeye alışkın olacağız. Yani en azından bunu da öğrenmeye çalışacağız arkadaşlar. Fazla bilgi göz çıkartmaz. İlk başlarda tabii ki zorlanacaksın ama sonralarda çok faydasını göreceksin. Tamam. Evet, geldik şuraya. Arkadaş örneğe bakıyoruz. Bak hocam şu iç açıortay, bu da iç açıortay, burada kaçı verilmiş? Aa hocam iç iç. Burası yüz otuz sa bu açıortay çıkmayan yer burası. Formülden direkt burayı bulabilirim. Eyvallah ama bu açının tamamı yok ki, burası soruluyor. O zaman burada da bir ekstra bir durum var gibi sanki, değil mi? Hocam bu açıortay, bu da açıortaysa bak burası ne oldu? Açıortayların kesim noktası oldu. Özellikle soruyu yapamıyorsan açıortayların kesim noktasına dikkat et. Bir üçüncü köşeden de buradan geliyorsa bu da açıortay olmak zorunda. üç tane iç açıortay bir noktada kesecek ya, iç, içse burası da iç olmak zorunda. Yani burası iki alfa oldu. E artık ben formülü kullanabilirim. Şu açıortaylar arasında kalan açı burası. E, kullanmadığın açı burası. Yani formül yüz otuz açıortaylar arasında kalan açı doksan artı iki alfa bölü ikiye eşit olmak zorunda. doksan artı C açısı bölü ikiye eşit olacak. İkilerden ay doksan öbür tarafa attık. yüz otuzdan doksan çıkarsa kaç kalır? kırk kalır. Alfamız kaç yaptı arkadaşlar? kırk derece oldu. Tamam. Dikkat edin açıortayların kesim noktası olmasına. Hocam formülsüz yapabilir miyiz? Tabii ki. X dedin, X dedin. Y dedin, Y dedin. O yüz otuzdan başlayacaksın ya, belli ya. Şu üçgende x artı y artı yüz otuz, yüz seksenden x artı y'yi kaç buldun? elli buldun. Kafadan yapıyoruz. O zaman iki x artı iki y kaç çıkar? X artı y elli ise iki x artı iki y yüz çıkar. Bu ikisi yüz ise buraya seksen kaldı. Hocam iki alfa seksen ise alfa da kırk olur diye söyleyebiliriz. Tamam. Geldik şuraya. Bak. Dikkat, dikkat, dikkat. Lütfen dikkat. Arkadaş şu üçgende dikkat et. Üçgeni de belirlemek bazen önemli. Bu üçgende görüyorsun. Bir iç açıortay bir de dış açıortay arasında bir açı var. Değil mi? Şu üçgende. Bak. Bir bu iç açıortay, bu dış açıortay. Zaten bu içle dış arasında kalan açı alfaysa açıortaya çıkmayan yer burası iki alfa değil miydi? Yani burası iki alfa olacak kardeşim. Hemen buraya elliyi yaz. Peki. Aa hocam elli ise burası da elli. Yanlış. Niye yanlış? Çünkü çünkü bu da açıortay olur diyemeyiz. Olur da nasıl açıortay olacak? Dikkat et. Bak A B C üçgeninde C'den bir iç açıortay, B'den bir dış açıortay. Burası açıortayların kesim noktası oldu. Eyvallah. Ama nasıl?
Ne demiştim? Ya üç tane iç açıortay bir noktada kesişiyor ya iki dış bir iç bir noktada kesişiyor. Hocam burası iç açıortay, burası dış açıortaysa, bu arada tekrarlıyorum, şu alfayı iki alfayı en azından bilin. Ee, diğerleri o kadar önemli değil, kendinize çıkartabilirsiniz. Bu pratiklik sağlıyor bize. Bak dikkat edin, bu iç açıortay, bu dış açıortaysa burası açıortayların kesim noktası oldu. O zaman A köşesinden gelen de açıortay olacak ama nasıl olacak? Dış açıortay olacak. Çünkü ya üç iç, ya üç iç açıortay ya da iki dış bir iç. O zaman bu dış açıortay olacaksa bu köşenin dış açısı, dış açıortayı, dış açısı şöyle yaptığımız zaman dış açıortay böyle olur. Yani şu açıyla şu açı birbirine eşit olmak zorunda. Alfa ise o zaman burası da alfa oldu. Aa hocam iki alfa artı elli buradan yüz seksen yaptı. Doğru açıdan dolayı iki alfa eşittir yüz otuz yaptı. Alfa buradan kaç yaptı o zaman? altmış beş derece olur. Cevabımız böylelikle altmış beş çıkar arkadaşlar. Tamam. Geldik bir sonraki soruya. Güzel bir katlamayı yine burada işin içine koymuşum. Bakıyoruz arkadaşlar soruya. C D E açısını kırk demiş, eyvallah. Şurayı da alfa demiş, ona da eyvallah. Üçgen biçimindeki A B C ve D B E, A B C ve D B E kartonları. Arkadaşlar D B E üçgen diyor ya. Şunlar K ve C bu doğrunun üstünde yazmama gerek kalmadı burada. Çünkü üçgen olması şunun doğrusal olmasını söylüyor zaten. Üçgenin tanımından dolayı, tamam mı? Evet, bu şekilde A B C üçgeni ve bu karton üst üste konmuş. Eyvallah. D C E üçgeni D C boyunca katlandığında, tamam, katlama sorusu hemen katlama. Ben bunu bunun boyunca katlayınca ne oluyormuş? E noktası F noktasıyla çakışıyor. E noktası F noktasıyla çakışıyor. Tamam. Şimdi biz ne öğrendik kardeşim? E buraya geliyorsa o zaman arkadaşlar o zaman bu kenarda buraya gelecek. Hani ne diyorduk? Üst üste gelen kenarlar birbirine eşit. Üst üste gelen kenarlar birbirine eşit. Ama kenar eşitliği farklı yerlerde eşitlikte olmadığı için sanki kullanmayacağız gibi kafamızı karıştırmasın diye siliyorum. Kenar eşitleri olacak. Bir de neydi? Üst üste binen açılar da birbirine eşit olacaktı. Yani şu açıyla şu açı. Çünkü bunu katladığım zaman buraya geldi ya F. Yani buna göre simetrinin altında buraya geldi. Bu üçgen tamamen bunun üstüne bindi yani. Üst üste binen açılar birbirine eşit. kırk ise o zaman burası da kaç yaptı? kırk derece yaptı. Şurası kırk derece yaptı arkadaşım. Yaz buraya kırk. Hocam şu üst üste binince buradaki açılar da birbirine eşit oldu. Bunları da yaz lütfen. Peki. Hatta şu da olmuş olsaydı arkadaşlar, bu açıda verilmiş olsaydı şu açıların eşitliğini de gösterebilirdik. Ama açılar yok. Tamam, bunları yazdık. Eyvallah. Şunları da sileyim isterseniz. Sonra geldik öbürüne.
A B F üçgeni, A B F üçgeni B F boyunca katlandığında, B F boyunca katlandığında A noktası K noktasına geliyor. A noktası K noktasına gelsin bakalım. Yani şu üçgen buraya geliyor. Ne yapıyoruz yine? Şunlar birbirine eşit ama kenar eşitliği çok işimize yaramayacak gibi. Şunlar birbirine eşit, yine yaramayacak gibi. Üst üste binen açıların da eşitliği lazım bana. Hop, şu açılar birbirine eşit. Bu çok önemli. Bak bu sorular seni var ya katlama sorularında üst seviyeye taşıyacak. Önemli. İlerleyen zamanlarda of Kenan Kara'nın öğrencisiyiz. Katlama çat çut çat çut yapıyoruz diyeceksiniz arkadaşlar. Bakın burada da üst üste binen açıları gösterdiniz. Hatta şu alfada soruluyor bize. Şuradaki açıyla da şuradaki açı birbirine eşit oldu. Değil mi? Evet. Çünkü bu açıyı da kullanacağım galiba. Alfa ile alakası var çünkü biraz bunun. Evet. Şunu kullandık arkadaşlar. Peki şu fazlalıkları da sileyim. Burada başka bir şey var mı? Görmem gereken bir şey var mı? Dikkat et arkadaşım. Şu bir nedir? İç açıortay. Bu açıortay ama şu üçgenin nesi arkadaşlar o? O üçgenin bir dış açıortayı. Gördün mü? Aa hocam çok da güzel bir şey oldu. Açıortaylıklarla ilgili bir soru yapamadığın zaman ne yapıyorsun kardeşim? Hemen iç dış. Hemen bir de içle dış arasındaki açı alfa ise açıortaya çıkmayan yer iki alfaydı. Yani direkt burası kaç derece yapar sevgili arkadaşım? Yani burası kaç derece yapar? seksen derece yapar. kırk ise burası seksen yaptı. Aa hocam iyi ki bu açıların eşitliğini de göstermişiz. Bak burası seksen ise burası da ne oldu? seksen derece oldu. Bunun tamamı yüz seksendi. Alfaya da kaç derece kaldı o zaman? yüz derece kaldı arkadaşlar. Yani cevabımız yüz yaptı gençler. Zormuş gibi gözüküyor ama öyle bir alışacaksınız ki aslında hiçbir şekilde zorluğu yok arkadaşım. Çok da rahat bir şekilde yapacaksın. Hiç merak etme. Ve geldik son soruya. Bazen de bak açıortaylıklar olduğunda ya biraz soru tipi ezberlettiriyormuşum gibi geliyor ama ki özellikle kitaplardaki soruları yapabilmeniz için söylüyorum. Yani sıkıntı yaşamayın diye söylüyorum arkadaşlar. Ya normalde bu benim tarzım değil. Onu da söyleyeyim de hep mantıktan gideceğim. Sadece bu açıortaylarda böyle bir şey yapıyoruz. İdare edin. Bundan sonraki konularda e, direkt tarzımı da anlayacaksınız zaten. Bakın yirmi verilmiş, seksen verilmiş. Bir de bu açıortay verilmiş. Aa hocam şu üçgenin iç açıortayı. Başka açıortaylık var mı? Yok. Bir işimize yaramıyor. Eyvah eyvah. yirmi ile sekseni nasıl kullanacaksın? Sana bir tavsiye vereyim mi? yirmi ile sekseni nasıl kullanacaksın biliyor musun? Hocam iki açı yan yanaysa yüz seksene tamamlayan açısını düşün. Bak bunlar benim böyle bu cümleler var ya senin hayat kurtaranın olacak. Kenara yaz, kenara yaz. İki açı yan yana geldiyse ve hiçbir şekilde kullanamıyorsan yüz seksene tamamlayan açısını düşün. Büyük ihtimalle mükemmel bir açıdır o.
yirmi ile seksen yan yana gelmiş. Burası yirmi. Burası seksen. Kaç yaptı? yüz. yüz seksene tamamlayan açısı kaç? seksen. Aa hocam yüz seksene tamamlayan seksen. seksende tanıdık, bak burada bir seksen var. O zaman ya buradaki açısı ya da buradaki açısı yüz seksene tamamlayan. Niye? yüz seksene tamamlayan. Ama burada açı alakasız oluyor. Bak seksen ayrı yerlerde. Şunu sildim hemen. Hemen sildim onu. Hemen sildim. Şu kalemi kullanmayı da bir öğrenebilsem süper olacak arkadaşlar. Çok yakındır öğreneceğim, merak etmeyin. O zaman burada yüz seksene tamamlayan açısı. Bak burası kaç yaptı? Burası da seksen yaptı. Bak seksen seksen. Ne çıktı? Açıortay çıktı. Aha da şurada. Görüyor musun artık? Anlatmaya gerek yok. Görüyorsun zaten. Geometri görmesi değil bu arada. Onu da arada da kaptırayım. Şu üçgende gördün mü? Arkadaşım şu dış açıortay oldu. Bu da dış açıortay oldu. Of süper oldu. Burası dış açıortayların kesim noktası. Özellikle açıortaylarla alakalı bir şey olduğunda açıortayların kesim noktasına dikkat. Bu dış açıortay, bu da dış açıortaysa B'den gelen de açıortay olacak. Ne demiştik? Ya üç iç açıortay ya da iki dış bir iç açıortay olacaktı. Yani şuraya baktığın zaman dış dışsa o zaman bu da iç olmak zorunda. Bu da iç açıortay olacak. Tamam. Soru bitti mi? Bitti. Arkadaş bu iç bu dış alfa ise açıortaya çıkmayan yer iki alfa değil miydi? Şu bire iki oran yok muydu? Şu bizim e, beş altı yedinci kural. Son, son kural arkadaşlar. O zaman bu içle bu dış arası kalan açı alfa ise burası iki alfa olacak. iki alfa eşittir yirmi ise alfayı da buradan kaç derece buluruz? on derece olarak buluruz. Ve böylelikle neyi bitirdik arkadaşlar? Üçgende açıyı bitirdik galiba. Bundan sonra ne var? En önemli yer. Bence en önemli yer arkadaşlar. Ek çizimler. Bir sonraki videoyu sabırsızlıkla bekleyin arkadaşlar. Hemen geliyor. Evet, bir sonraki videoda ek çizimlerde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.